doksan beş yılında Saint Petersburg Rus Türk Koleji'nden mezun oldum. Bir sene belletmenlik, bir sene öğretmenlik yaptım. Saint Petersburg Devlet Üniversitesi'nde basın yayını bitirdim. Daha sonra Zaman Gazetesi'nin Avrupa Haber Merkezi'nde mesleğimi ifa fırsatı buldum. Özellikle son yıllarda okullarla ilgili çok güzel tespitler yapılıyor. Ee, Benim şahsi haleti ruhiyemi en isabetli yansıtan İskender Pala'nın sözleri oldu. Okulumuzun onuncu kuruluş yıl dönümü kutlamaların, kutlamaları programına katıldı kendisi ve dedi ki, gül bahçesine giren gül olur. Gül olmazsa da gül kokar. Her tarafına gül kokusu siner. İskender Pala'nın Saint Petersburg'da adım attığı o gül bahçesinin bir mimarı var. Çünkü güller böyle karda kışta yetişmez. Orada çalışan onlarca bahçıvan var. Onlar Türk olabilir, Rus olabilir, Amerikalı olabilir. Orası uluslararası bir okul. Fakat asıl olan o topraklarda uzun yıllar neşv-ü nema imkanı bulamayan o sevgi tohumlarının sonunda yeşerebilmesi oldu. Cenab-ı Hakk'ın adaletini gösteren ve hepimize eşit oranda dağıttığı o sevgi tohumlarını biz Sibirya'nın karlarında da, Afrika'nın çöllerinde de, metropollerin beton yığınları arasında da görebilirsiniz. Ha bize düşen o sevgi tohumlarını korumak, yeşertmek değil mi? Naçiz kanaatimce Türkiye bugünlerde bu işi çok iyi beceriyor. Zira evrensel barış mesajı dünyaya Türkiye'den yayılıyor. Ha bu salonun dışına çıktığınız zaman bunu görmeyen, göremeyen, görmezden gelen bazı insanlar olabilir. Ama bu bir gerçek. Yoksa biz bugün bu salonda toplanır mıydık?